Konuşayım mı? Bu elma ağacı. Çiçeğimiz. 30'a yakın meyve ağacımız var. 20-25 yıldan beri ilk defa bu kadar meyve ağaçlarında çiçek oluştu. Meyve verecek. Zaten tanecikler çıkmış ortaya. Ama ilginç, Mayıs'ın 10'unda Ziraat Odası Başkanımız Sayın Hakkı Fidan'ın uyarısıyla don alacağı haberini aldık. Bahçemizde 30'a yakın meyve ağacımız var. Hemen hemen burada 20-25 yıldan beri ilk defa meyve ağaçlarımızda bu kadar çiçek oluştuğunu gördük. İlk defa yıkılacak gibi duruyor sanki böyle meyveler oluştuğu zaman. Ve yıllardan beri ilk defa da Mayıs ayında bu tarihte don olayıyla karşı karşıya kaldık. Bunun bizce küçük böyle evler için, bahçesi olanlar için bu don olayından kurtulmanın en kolay yolunun tenekelerle ateş yakarak kırağı önlemek için, donu önlemek için duman yaratmaya çalışıyoruz. Bir ısı yaratmaya çalışıyoruz. O ağaçlardaki çiçekleri, meyveye dönecek çiçekleri korumaya yönelik bir eylem türü. Onu da sabaha kadar, 4'e 5'e kadar bunu yapacağız. Koruyabildiğimiz kadar ağaçlarımızı koruyacağız. Şimdi bunlar bu 2-3 tane bu geççi dedikleri kiraz bu. Temmuz'un ilk haftasında olmaya başlar. Hiç bu kadar yoğun çiçek vermemişti şimdiye kadar. Bütün dalları böyle, kaplama böyle bembeyazdı. Çiçekler şimdi tabii sararmaya başladı soğuktan biraz. Çok yoğun bir meyve oluşacak. Bakar mısınız? Şunlara bakın öyle.
Çok geççi kiraz dedikleri Temmuz ayında olacak. Donlamalarını önlemeye çalışacağız. Çünkü bir teneke bile 2-3 ağacı kurtarıyor. Bir tenekenin çıkan dumanı, ısısı yukarı çıktığı zaman engelliyor.